Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Erol Alagül. Bugün sizlerle tekrar beraberim ve bugün sizlere Ola marka elektrikli bisikletin kısa tanıtımını yapacağım ve piyasaya çıkacak olan BİM marketlerde ve A101 markette 2-3 tane versiyon var çıkacak. Onlarla beraber hangi versiyonu almalısınız, bunlarla ilgili yorumlar yapacağım arkadaşlar. Bana en çok bu aralar gelen sorular: Ola marka mı alalım, BM8 Pro mu alalım, XS25 mi alalım? XS25 versiyonu da burada getirdim. Aynı BM8 Pro'da bu şekilde zaten. Hemen hemen özellikleri aynı. Yoksa Speedlight modeli mi alalım? İnce tekerlekli versiyon. Bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca bir önceki videomda zaten Ola marka bu bisikleti size tanıtmıştım. Bununla ilgili de özellikle gaz koluyla ilgili beyin kısmını açarak sizlere göstermiştim soketin olduğunu. Ancak bu soketten gaz kolu şu an için çalıştıramadığımızı, ilerleyen zamanlarda buna uygun soket ayarlayacağımızı ve gaz kolu da kullanabileceğinizi söylemiştim. Şimdi biz bunu o videodan sonra defalarca Ola marka bu bisiklete gaz kolu uydurduk, taktık. Onunla ilgili de kısa bir bilgi vereceğim size. Görmüş olduğunuz gibi uzun kablolu olarak arkadaşlar gaz kolumuz, yakından da gösterelim. Bu parmak tipi gaz kolu arkadaşlar. Buradaki elciyi çıkartarak buraya takıyorsunuz. Bu şekilde kullanım sağlıyorsunuz. Kabloları da diğer kabloların yanından götürerek buradan alt taraftan, şimdi onu da göstermek istiyorum ilk başta. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kabloları buradan geçirerek burada boşta bir tane soket var. Bu soketi buradan kesiyorsunuz. Aynı renklere 3 tane kırmızı, siyah ve yeşil. Artı, eksi ve sinyal kablosu. Bunu kestiğiniz zaman burada da artı, eksi ve sinyal kablosu olacak. Birbirine aynı renklere yaparak bantlayacaksınız ve kapatacaksınız. Sonra direkt el gazına basar basmaz çalışacak ve el gazında kullanım sağlayacaksınız bu şekilde. Çok basit montajı var arkadaşlar. Bir önceki videomda uydururuz demiştim. Bu şekilde keserek yaptığımız zaman gaz kolunda kullanabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir sistem oluyor. Zaten diğer videolarımdan biliyorsunuz. Genelde RKS modellerinde ön tarafta boşta bir tane soket oluyor. Oraya takarak kullanıyorduk. Ancak Ola marka bu bisiklette beyin kısmına kısa bir soket koymuşlar ve o sokete de şu an için uygun bir gaz kolu soketimiz yok. Ancak uzun kablolu bu şekilde ayarlayarak size gönderim sağlıyoruz. Gidona montajını yaparak kabloların yanından diğer kabloları geçirerek ve alt tarafta da aynı renkleri birbirine bağlayarak bu işlemi yapabiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde arkadaşlar. Size bu şekilde bilgi verebilirim. Şimdi videonun başında da söylemiş olduğum gibi Ola marka elektrikli bisiklet mi almalısınız yoksa BM8 Pro, XS25 ya da Speedlight model mi almalısınız? Bunlardan bahsetmek istiyorum.
Öncelikle Ola marka bu bisikletle ilgili bir iki bilgi vereceğim. 250 watt motoru var. 10 amper standart bataryası var. Ekranı yok. Ekranla ilgili özellikle sorular geliyor. Ekranı yok arkadaşlar. Onu da gösterelim. Hatta şunu da söyleyen var. Biz bu bisikleti alsak, ekran taksak olur mu diye soranlar var. Direkt olmuyor arkadaşlar. Çünkü her ekran birbirine uymuyor. Protokol numaraları farklı olabiliyor. Şimdi bunu alıp da ekranda takarsanız maliyetiniz yükselecek. O zaman bu bisikleti almanızın bir anlamı kalmayacak. Yani bu bisikleti alıyorsanız fiyatı güzel. Bunu A101 markete geliyor. Ekransız bir şekilde 25 km hızla bu bisikleti kullanacağınızı öngörerek alın. El gazı takabiliyorsunuz. O şekilde de güzel kullanımı var. Kadrosu falan güzel. Ben zaten performans sürüşte yapmıştım. Bir önceki videomda da bisikletin tüm ayrıntılarını anlatmıştım. Fren sistemi olsun, işte tercihant olsun, amortisörün otomatik olmasıyla alakalı ve diğer aksamlarla ilgili bütün bilgileri vermiştim. Bu videoda hangisini almalısınız bu yöne gireceğim ben. Dediğim gibi bu 12,5 lira diyelim. BM8 Pro 13.000 TL. Benim düşünceme göre BM8 Pro ve XS25, yani bu modeller Ola marka bu elektrikli bisiklete göre çok daha iyi. Kadro kaliteleri standart hemen hemen. XS25 daha iyi. BM8 Pro ile Ola aynı. Ancak çelik jantı var, ekranı var ve daha kullanışlı olduğunu ben düşünüyorum RKS modellerinin Ola marka bisikletlere göre. Önceliğiniz XS25 ve BM8 Pro olsun. Eğer maddi durum olarak düşünüyorsanız, biraz daha uygun olsun istiyorsanız Ola marka bu kalın tekerlekli versiyonu düşünebilirsiniz. Ayrıca şunu da soranlar oluyor. BM8 Pro ve Ola'dan hariç bir de Speedlight model gelecek. Yine BİM'e. Hatta şu an hala hazırda satılıyor. Bunu alabilir miyiz? İşimizi görür mü? Speedlight modeliyle ilgili de zaten birçok video paylaştım arkadaşlar. İnce tekerlekli bir versiyon. Yani Ola gibi, XS25 gibi ve BM8 gibi kalın tekerlekli versiyon değil. Ama iş görür. İnce tekerlekli, hafif, kullanışlı, bagaja falan sığar. Katlama özellikleri bunların hepsinin var. Katlama özellikle. İnce tekerlekli Speedlight'ta 11.000 TL'ye BİM Market'te şu an halihazırda satışta ve bu cuma tekrardan satışa çıkıyor diye zaten ilan verdiler. Onu da düşünebilirsiniz. Yani size en son değerlendirmemi şu şekilde yapıyorum. Eğer maddi durumunuz iyi değilse Ola ve Speedlight modelini düşünebilirsiniz. Eğer maddi durumunuz biraz daha iyiyse ve alabiliyorsanız XS25 ve BM8 Pro'yu öneriyorum arkadaşlar. Her 4 modeli de maddi durumunuza göre alabilirsiniz. Bu dönemlerde alacağınız her model size kazanç olarak geri dönecektir arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Çünkü her geçen gün bu bisikletlerin fiyatları artıyor. Bununla ilgili bana açıklamalar kısmından da sorular sorabilirsiniz. Sizlere her türlü yardımcı olurum. Dediğim gibi tüm modellere özellikle motor gibi gidiyor mu, el gazıyla kullanabiliyor muyuz diye soruyorsunuz. Bununla ilgili de yardımcı olurum. El gazları size gönderim sağlayabilirim. Menzili soruyorlar. Menzili soruyorsunuz. Bununla ilgili bilgi vermek istiyorum. Hepsinin bataryası arkadaşlar 10 amper. Speedlight'ın bataryası 7.8 amper. Ama hafif olduğu için hemen hemen aynı kilometreleri yapabiliyorsunuz.
Bununla ilgili menzil uzatma istekleriniz olabilir. Biz kadro bisiklet olarak yedek batarya işlemleri yapabiliyoruz. Ekstradan bir batarya ayarlıyoruz ve sizlerin kilometrelerinizi uzatıyoruz. Bununla ilgili de yardımcı oluruz. Dediğim gibi aklınıza takılan bir şey olursa açıklamalar kısmından bana sorabilirsiniz. Her türlü sizlere yardımcı olurum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Ayrıca beğeni ve yorum da atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out.